Gökhan sende Firavun vardı, Firavunla bot taklidi yap, altı bin dokuz yüz doksan dokuz like iki bin abone gelecek.
Tamam kardeşim, yapalım. Mesut Kral, ben videonun başında hiçbir zaman boş yapmadım. Yani diğer YouTuber'lar gibi iki dakika konuşup da kimsenin zamanını vaktini almıyorum ve videoyu uzatmıyorum. yirmi saniye konuşup çekip gidiyorum. Evet, bugün fazla konuştum, farkındayım. Dünkü videomuzda üç bin beş yüz like gelmiş. Teşekkürler. Dünkü videomuzda yorumu en çok like alan kişi de Atalay kardeşim. Çok teşekkürler. İyi seyirler.
Three, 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 three.
Aa, adam geliyor. Nereye nereye nereye?
Three, three, three.
Abi sen nasıl bir botsun ya Gökhan? Dangalan tekisin ha, haberin olsun.
Kafaya bak. Boş.
Ha, çok komik. Kaç yaşındasın? on üç mü?
Seni küçükken üç kere havaya atıp iki kere mi tuttular lan?
Beyinsiz.
Kıskanç köpek. Lan gelir misin lütfen?
İşte geliyor özel harekat.
Evet, hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim.
Beyin yoksunusun Gökhan. Beyinsizsin. Aslında bot taklidi yapmana da gerek yok.
Ya bir susar mısın rahibe kadın?
Bot beyinlisin zaten.
Bir, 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 bir.
Ki silah benim elime geçiyor, bana bir özgüven geliyor aga, ben herkesi tarayabilirim diyorum. Yapma, ne oluyor? Gelme! Gelme lan! Hoy! Buraya saklanıyoruz. Şaka mı lan bu?
Olayın farkındalar. Geliyorlar. Bir saniye. Az bekle, hazır değilim şu an.
Ne yapıyorsun lan sen? Lan oğlum bak seni elek gibi delerim lan.
Bize niye kimse rahat vermez ki?
Boğuluyorum artık. Nefes alamıyorum. Ruhum sancıyor, dayanamıyorum.
Çok ses geliyor ha. Ses gelen evleri sevmiyorum ha. Gördüm. Şuraya doğru gitti. Kokusundan alırım onun, o terli kokusundan.
Öldür ulan. Bitti.
O küfreden kim lan?
Ha benim ben ben benim bitir benim. Bana yumruk at sen. Bana atsana. Bana atsana.
Boş boş konuşma lan.
Oğlum siz geri mi geldiniz lan?
Kanka ben değilim ya.
Tamam kanka
sen, sen yine vurdun la.
Bak işte. Oğlum sıkma lan.
Gel gel gel. Gel. İtolit gel. İtolit gel.
Bitmediniz ha.
Bismillah, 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 bismillah.
Ya birader teker teker gelsenize, bu nedir böyle toplu olarak ya, danaya girer gibi. İnsanız ya.
Şu odada biri var mı? Şu an her tarafı açık açık görüyorum. Çünkü ben de ona karşılık verebilirim.
Gel paşam gel. Arı marı hayırdır ama.
Ya hak. Kim elledi götümü?
Ha?
Bir kit verseydin göt.
Kit mi kanka? Bak şurada hemen var, onu alıp vereceğim sana, dur.
Ya bırak bitirirsin bitir ya.
Ağlama hadi oyna.
Ayak sesi alıyorum. Çok feci hem de alıyorum. Ve korkuda ölüyorum şu an arkadaşlar. Elim ayağım titredi, adam önümden geçiyor. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Uzak götür ya Rabbi.
Gene mi geldin? Senin evladı gene mi geldin?
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya. Al bismillah. Al afiyet olsun. Al sen de. Hadi bismillah, afiyet olsun. Ya Rabbi bu cuma hürmetine bunun sevabı sayfamı takip edip videoyu beğenenlerin olsun inşallah.
İşte şimdi şapa oturdum.
Bırak ya, bırak ya, bırak ya.
Keşke azıcık olsa.
Git onu bıçağla öldür.
Beni anlaman için anlaman gerek.
Karşıda karşıda sağda sağda bak. Oynama karşında adam. Oynama. <laughs> Yarabbim. Bu daha karşında adam var. Bugün bot gibi oynuyorum ben ya.
Yemin ederim ben de aynı o şey. Hiç.
Dört numarayı oynuyor ha.
Dört numara
Allah aşkına şuna bak. Dört numaraya bak Allah aşkına dört numaraya bak.
Ya o bot taklidi yapıyor ama o bot değil. O bot o bot o bizi trollüyor.
O kimdi kız?
Oğlum o kimdir geğiriyor?
O kimdi bilmiyorum valla. Dört numaraydı galiba. Dört numaraydı, dört numara. Enerji içeceğini içti geldi.
O da bana diyor bir numara geğirme ha şerefsiz sen geğiriyorsun. Bilmezdi. Ya oğlum git buradan ya. İ- İğrençsin. Tövbe estağfurullah.
No.
<laughs> Dört numara. Fena dört numara. Hazar.
Ha?
Üç numaranın götüne bakıyor. Oturmuş oraya. Kız orada şey topluyor.
Okay.
<laughs> Kovalıyor şu an kızı.
Ben de ona bakarım.
Bakıyor yemin ederim. <laughs> Geliyor bak bak.
Götünü büyütmüş, squat yapmış. O nasıl bir yürüyüş lan?
Ya ne istiyorsun sen benden ya?
Size bir şey söyleyeyim mi? Sizin götünüz buradan Everest Dağı gibi görünüyor yani. Göt göt değil ki. Tuhaf duruyor.
Ya, ne istiyorsun benden?
Millet köpek balığı zannedecek o açıdan dedim.
Hazar seninki gepti elden. Geçmiş olsun.
Geliyor.
Kodumun müptezelleri ne yapıyorsunuz lan?
Aşağı gel. Neyse geçmiş olsun. Suriyeli tek kaldı valla.
Dört numara arkada oynuyor.
Ay, benim
Aa bak bak.
Hazarcığım. Hazar çıkıp gelsene.
Ya ben seni.
Tamam.
Oynayışa bak hele lan.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor lan bu? Hem oynuyor hem ben anlamadım. Bak biri de karşısında ha. Canı bitmek üzere hiç haberi yok.
Okay.
Bo bir bombaya düştün sen yürü. <laughs> Allah'ım. Al al. Hazar.
Good luck, mate.
Oğlum bu akşam TikTok patlayacak.
Niye?
Sen şu Furkan'ı tanıyor musun TikTok'tan?
Evet.
Hani sevgilisi niye var?
He tanıyorum.
O niye Furkan'ı aldatıyormuş lan?
Ha.
Vallahi videosu çıktı.
Ben dememiştim mi? Benim sevgilim var dememiştim mi?
Yazık oldu çocuğa.
o, o da sigara yakıyor.
Nasılsın, iyi misin babacan? Ha?
Ya sırtlama ben dört numara.
Lord Gökhan'ın
Defend the mark. Defend the mark.
Almadınız mı lan şu?
Yok. Konteynere getirdi, almadı.
Oğlum kaldır şu adamı doğru düzgün lan.
Tamam canım. Tamam.
İki numara kanka sen gelsene, bu almıyor beni ya.
Oğlum delirteceksiniz beni oğlum, niye almıyorsunuz oğlum, derdiniz ne bunu? İndir lan yere.
Yok ya, bu dört numara çekilmiyor ki yolumdan.
Dört numara patlat yani illa. Zor mu kullandıralım arkadaş ya? Neyse gidip bir, bir numarayı çağıralım.
Ya niye çekilmiyor yolumdan?
Oğlum sen mal mısın lan? Mal mısın oğlum lan, senin kafan iyi mi?
Okay. Okay.
Bak buradan.
Okay.
Ya kitim yok. Canım hiç yok.
Gel ben sana veririm, gel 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 gel. Sen direkt bana gel. Şöyle bıraktım bir tane. Oğlum buna gelmiyor lan.
Bu kiti de dört numara aldı bak, yine geldi.
Gel gel tamam gel sen ben, ben bir tane daha sana veririm gel.
Yok sıkıntı yok.
Gel gel.
Şey sargı bezi aldım.
Çağıracağım şu anda. Adamlar var.
Oğlum dört numara gitsene ya.
Duruyorum. Hmm. Adamın başına bela oldum yemin ederim ya.
Geri zekalı dört numara.
Çok mu komik?
Mükemmel çaldım ha.
Please recall me.
Oğlum beni tutsana.
Recalling a teammate.
Abi bizim takımda ne kadar salak bir insan var ya. Abi tutsana beni dört numara.
No.
Ya sen niye bağırıyorsun? Ya sen niye Normal insan gibi konuşsana ya.
Mal mal mal.
Bir daha annem bağırıyorsun.
Abi burada arkadaşını tutuyorlar, siz birbirinizi kurtarın. Malak gibi.
Ne diyorsun lan sen or?
Bak ya. O dört numara senin o bacını.
Ha.
Ya bir de bayılmayın hemen be. Yani ne oluyor bu bayılma nedir ben hiç anlamıyorum ya. Yani arkadaşlar bunu da bir adet edinmişsiniz. Böyle şak şak bayılınmaz ya. Bayılma dedim zaten, hiç bayılma bak hiç kaldırmayacağım. Onu da söyleyeyim. Programda bayılana hiç şey yok.
Adam baygın, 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 adam baygın. Kimse yok.
Sana valla Gökhan.
Gökhan ha, bana da vur arada, bana da vur, bana da vur. Ha aferin. Vur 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 vur. Ha öldür öldür. Öldür ben de öldür.
ya Düşman niye ölmüyor ya?
Öldür öldür ben de öldür. Öldür öldür ben de öldür. Öldür öldür öldür.
Ya üç numara bu ölmüyor ya.
vur, vur, vur. daha, Daha.
Gökhan abi beni bitirsene Gökhan abi.
Bekle.
Thank you.
Lan beni bitirin. Eyvallah. Gidin beni kaldırın.
Niye böyle bayılıyorsunuz ya?
Ya bu olmaz. Her şeyden ben uğraşamam. Ben her şeyi takip edemem.
Değil mi?
Ben her şeyin peşinde. Vallahi takip kafama ya, sinirim bozuluyor ya.
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya.
Ben sana diyorum ki oğlum bak şu eşleşmeyi kapat.
Thank you.
Başlayacağım oynayacağım orada.
Ben asla öldürdüğüm kişinin lootuna bakmam. Eğer loot'u çok iyi olsaydı ölmezdi.
Birileri geliyor. Çabuk saklan.
Selamünaleyküm.
Ya oğlum nereden geldin?
Ha.
Gel gel bir şey yok.
Mustafa, Mustafa at şuraya bir tane molotof. Mustafa şu ortaya at bir molotof.
Gökhan abi bırak bırak bak.
Charlie. Hadi bakalım Charlie. Git yoluna. Belki seni de bekleyen iki tane bebeğim vardır. Yolunu gözlüyorlardır belki çipil çipil. Onları bir kuru dala, bir kuru okaliptüse muhtaç etme. Koş, hadi git. Belki yenge hanım da bekliyordur seni. Akşama geleceğin diye sana güzel muz sote yapmıştır. Gidersin, ayaklarını yıkar, yemeğini yersin. Hadi bakalım. Sen de garibansın kardeş. Biz de garibanız. Halden anlarız. Hadi git yoluna. Hadi güle güle sana. Hadi yoluna.
Dört numara. Seni şimdi raporlayacağım. Tamam. İki tuttum. Daha oyun da oynayamazsın sen. Mustafa, bu dört numarayı sen de raporluyorsun, tamam mı?
Yürü git buradan. Defol git buradan. İstemiyoruz artık seni bu odada. Yürü git defol buradan. Şeytan görsün senin yüzünü. Rezil ettin takımı ya. Ne oyunlarda başarılısın, ne başka bir şeyde başarılısın. Çok doluyum ya.
Düştüm, tek başıma kalktım. Yara aldım, tek başıma sardım. Ben bugünlere tek başıma geldim, tek. Alayınız bir olsa yıkamazsınız beni.
Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer.
Şeyle bayan bir saniye kardeşim, adam geliyor. Tamam.
Got it.
Şeyle bayan şu kayada kardeşim adam. Ya bu hayatta çıkmaz ya, buna bir taktik yapmamız lazım şeyle bayan. Zıplasak mı? Ben de zıplasak yer bu numarayı. Hadi zıplayalım. Gel şeyli bayan gel, zıplıyor gel.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Oğlum ban yiyeceğiz lan. Gidin gidin, ban yiyeceğiz ban. Ban yiyeceğiz, gidin. Oğlum ban yiyeceğiz lan. Şşş.
Yapmayın yapmayın.
Kanka ban yiyeceğiz, ban gidin. Oğlum valla ban yiyeceğiz.
Kanka bir şey olmaz, korkma ya, bir gün yersin anca. Çok yedim ben çünkü.
Eyvallah.
Sesimiz geliyor mu krallar?
Geliyor geliyor. Eyvallah. Oğlum yapma, lan.
yapma Kanka.
Şşş. Kanka git valla ban yiyeceksiniz.
Şeyli bayan yapma kardeşim.
Oğlum siz de ban yiyeceksiniz. Kal bak yapma. Oho. Baba yapma yapma. Vurma vurma. Vurma bekle vurma. Lan niye vurdun adamı?
Hadi lobiye gidelim. Dalga geçiyorlar bizde. Biz de onlarla dalga geçtik bak.
Hep şeyli bayanın yüzüne öldük ya. Videonun sonuna geldik. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.